Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atlantis, yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber rastgele eşya modunu oynayacağız. Yani görmüş olduğunuz gibi bu çimeni kırdığım zaman bakın mesela zırh standı geldi. Kırdığımız her şey rastgele eşya veriyor. Ve ayrıca birkaç tane mod kurulu olduğu için daha da farklı eşyalar gelecek ve daha eğlenceli olacak oyunumuz. <laughs> Vallahi ben bütün eşyaları buradan karşılarım gibime geliyor. O zaman yani videomuza geçelim. Evet, o zaman ben buradan tek tek kırmaya başlayacağım. Obsidian'imizi aldık baba. Aha. <laughs> Blockbuster modu eşyalarından da düşüyor. Ve bu arada bunlar cidden OP eşyalar. Model eşyaları falan var sonuçta. İşimize yarayacak şeyler mesela bu yaramaz. Yaramaz. Obsidian'imiz kalsın. Shulker kalsın. Hayvanları öldürünce bir şey düşüyor mu? Tamam, sen yanarak öl. İyi tamam, bunlardan normal et düşüyor. <laughs> Ben de düşünmüştüm hiç yemeğimiz olmayacak mı falan. Ama artık normal item düşsün. Aha, shotgun düştü. <laughs> End portalı çerçevesi düştü. Güzel. Gerçekten düşmüş. Etrafımızın çimenlik olması çok iyi oldu bu arada. Gerçekten iyi oldu. Üzgünüm tavuk, seni öldürmek zorundayım.
Ananı sik.
Deniz kenarına çıktık. Ne yapabiliriz buradan? Ha, teknemiz vardı gerçi. Bu tekneyle devam edelim o zaman biz.
Burada tekneme atladım ve yeni bir ada bulabilmek için uzun bir yolculuk yaptım.
Aslında burası güzelmiş. Tam da kurulabilecek bir alan. Ama tabii benim amacım önce Nether'a gitmek. Zaten bunu tek bir videoda bitirebileceğimizi düşünmüyorum ben. Yani o yüzden birkaç videoluk seri yaparız eğer video tutarsa tabii. Kırıyorum mesela. Al işte. Kömür gelmedi. Gene model çıktı. Tamam, bunu kırsam. Oo, komut bloğu lan. Ama survival'da olduğumuz için işimize yaramayacak. Fırınlı vagon belki iş görür diye adam yani. Belki bir yerde lazım olur diye. Katman kayası çıktı, oha. Katman kayası ciddili envanterimde şu an.
<laughs> Kaçımız yani elimizde katman kayası tutabiliriz ki? Gerçi kırmanın bazı yolları var ama yani uğraştırıcı. İşte biz bu mod sayesinde elimizde katman kayasını almış olduk. Koyabiliyor muyuz? Aa, koydum cidden. Neyse tabii artık daha kıramayız da. Şu ne? Bunu merak ettim. Bunu pek işe yarayan gibi gözükmüyor. Şunu at. Vallahi burada bir sürü koyun var. Ben şu an bunları avlayıp daha rahat edebilirim. Ama lütfen peşimi bırakın.
Burada yaratıklara bulaşmadan koyunları öldürüp yün almaya çalışıyorum ama <laughs> bu biraz zor oldu tabii ki. Burada da böyle bir kovalamacı görüntüsü çıkmış oldu.
Bu gece sıkıntıdayız yani. Lan kamp ateşi çıktı. Bir dakika şunu atayım. Oh tamam. Etraf bir aydınlansın. Lan trambolin çıkıyor. <laughs> Aa, aslında müzik diskim varmış. Bir dakika. Müzik diskine bir takayım ben onu. Merak ettim nasıl bir şarkı olduğunu. Melohi diye bir şarkıymış. Böyle sakin, güzel gibi ya. Biraz da tırstırıyor aslında. Nasıl bir kelime tırstırıyor? <laughs> Şöyle şunu atalım, bu burada çalsın.
Kamp alanında biraz dinlendikten sonra müzik eşliğinde orayı terk ettim ve kendime base yapmak için uygun bir yer aramaya başladım. Kendime kurulabilecek uygun bir alan bulduktan sonra ne var ne yok etrafta her şeyi kazmaya başladım. Ev yapmak için uygun malzemeler vardı ama ne yazık ki çok da uygun bir malzeme bulamadım. Birazdan yaptığım mükemmel evi göreceksiniz zaten. Sağa gittim, sola gittim, yukarı gittim, aşağı gittim ama bir türlü güzel bir yer bulamadım. En son burada karar aldım. Ben biraz da köşede kalan bir yerde. Evimi buraya kurmaya karar verdim. Yerdeki bir sürü eşyadan da anlamışsınızdır ki ev için malzeme aramak çok yorucuydu ve bayağı zamanımı aldı. Çünkü bloklar rastgele olduğu için güzel eşyalar çıkmıyordu. Her neyse, ben size yaptığım evi bu huzurlu müzik eşliğinde izletmek istiyorum.
Hey, cuz, I'm gonna be back in town this weekend. It would be great to have a little cousin catch up over a bin brew. What do you say? Your mom told me you've been spending a little bit of time with someone, eh? <laughs> Well, feel free to bring her along. Let me know. All right, peace.
Evet arkadaşlar, evim nasıl olmuş? Ya bu nasıl ev Allah aşkına ya? Her yer farklı bloktan, aşırı saçma bir ev ya. Şu duvarları zor çektim. Bloksuzluktan artık bariyer bloğu koydum. Yani burada blok var aslında, bariyer bloğu var. Yani çatıyı tamamlayacak kadar da blok bulamayacağım. Çünkü aşırı yoruldum. Ben bu videonun bu kadar yorucu olacağını düşünmüyordum açıkçası. Doğruyu söylemek gerekirse. Bir ev bile yapmak o kadar zor yani. En azından sabit bir yerimiz olsun ki ölünce burada doğalım diye şey yaptım ben. Nether portalını falan kuracağım çünkü. Spawnerlar falan çıktı. Spawner'ı şuraya koydum. Öyle gelişirim falan diye en azından yemek kaynağı. Yani buradan Nether'a gitmek bile zor. Şu an elimde bir tane obsidian var. 3 tane Ender gözüm var. Ve bayağıdır da obsidian çıkmıyor. Yani hiç olmadı öbür modları çıkaracağım. Sadece Minecraft'taki eşyalar kalacak. Öyle devam edeceğim. Eğer yani modlar kalsın diyorsanız yorumlara modları kalsın yazın. Çıkar diyorsanız da çıkar yazın. Yani sizin yorumlarınıza göre hareket etmeyi düşünüyorum. Yani yorum gelmezse de artık kendi kafama göre hareket edeceğim. Bu videonun ikinci serisini çeker miyim, devamını çeker miyim bilemiyorum. Çok video fikirsiz kalırsam, ki video fikrim olmadığı için de şu an bunu çektim. Çok videosuz kalırsam bunun ikinci partına devam ederim. Ama gerçekten yani az izlense devam ederim. Konuşamadım. Eğer bu video yani 1000 izlenmeyi görürse ya da 1000 izlenmeye yaklaşırsa bunun devamını normal bir şekilde çekerim. Ama eğer hani diyelim ki yaklaşmadı, çok az izlendi, 100'lerde 200'lerde kaldı. Çok nadiren devam edeceğim bir seri olur. Hiç video fikri gelmezse aklıma öylesine çekeyim diyeceğim bir seri olur. Onu harici de çekmem. O yüzden tamamen size bağlı, like'larınıza, yorumlarınıza ve izlenmeye bağlı. Yani bu şekilde. Yani böyle arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bütün yorumlar benim için çok önemli. Ayrıca 1000 abone olmamıza da çok az kaldı gerçekten. Son 60 kişi. Yani ramak kaldı gerçekten. İzleyen herkes abone olsa hiçbir sorun çıkmaz. Hani abone olunca da bir şey kaybetmiyorlar. Aksine kazanıyorlar ki gerçekten kazanacaklar. 1000 abone olduğumuzda açıklamadaki Discord sunucuma gelirsiniz. Orada Minecraft Premium çekilişi yapmayı planlıyorum. Hani bu bir alıyorsunuz kod şeklinde birkaç ay oynayabiliyorsunuz falan. Öyle. Ayrıca 1000 abone özelle bir tane sunucu açacağım. Takipçilerle beraber oynamak için. Hem premium olanlar da oraya gelmiş olur. Premium olmayanlar da gelebilir tabi de. Premium'u kazanan kişiye ayrı bir rol falan veririm. Kazanan falan diye. Güzel olur öyle. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.